Pazı bitkisini eminim ki pek çoğunuz severek tüketiyorsunuzdur. Ispanakgiller, Amaranthaceae familyasına ait olan yaprak sebzesi olarak geçmektedir. Yaprakları genellikle büyük ve geniş, uzun sapları ise bazen bu şekilde beyaz, kimi zaman da renkli olabilir. Yaprakları ve saplarıyla birlikte tüketilebilir. Genellikle mevsim sebzeleri olarak yetiştirilir. Pazı düşük kalorili olmasına rağmen yüksek miktarda lif, A, C, K vitaminleri, demir, magnezyum, potasyum gibi mineraller ve antioksidan içerir. Bu nedenle sağlıklı bir diyetin bir parçası olarak tüketildiğinde besleyici değeri yüksektir. Bağışıklık sistemini destekleyen antioksidanlar ve C vitamini açısından da zengindir. Bu sayede vücudu serbest radikallere karşı koruyarak bağışıklık sistemini güçlendirebilir. Yüksek lif içeriği sayesinde sindirim sistemini destekler. Lif sindirim sistemini düzenler, kabızlığı önler ve sindirim sistemi sağlığını iyileştirir. Karotenoidler ve A vitamini içerir. Bu besinler göz sağlığını destekler ve gözlerin sağlıklı kalmasına yardımcı olur. Pazı genellikle çiğ olarak salatalarda, sandviçlerde ve smoothie'lerde tüketilebilir. Aynı zamanda pişirilerek yemeklerde de kullanılabilir. Yaprakları ıspanak gibi pişirilebilir veya sote edilebilir. Saplarından elde edilen kısımlar da çorbalara ve yemeklere eklemek için kullanılabilir ama sapları birazcık da sert oluyor. Çok ince doğramak gerekir. Pazının yaprakları ve sapları bazı kişilerde oksalat içerebilir. Bu nedenle oksalat taşı veya böbrek rahatsızlığı olan kişilerin tüketmeden önce doktorlarına danışmaları önem arz etmektedir. Bazı kişilerde alerjik reaksiyonlara neden olabiliyor. Bu yüzden alerji riski olan kişilerin de dikkatli olmaları önem arz ediyor. Bunlarla birlikte genel olarak pazı sağlıklı bir diyetin bir parçası olarak tüketildiğinde birçok fayda sağlayan besleyici bir bitkidir. Ama tekrar etmek gerekirse sağlık durumunuz ve varsa alerjiniz önce bir sağlık uzmanına danışmanız da önerilmektedir. Bu güzel bilgilerle belki faydalı olmuşumdur sizlere. Sevgilerle kalın, hoşça kalın.